Merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere bugün Sahra Çölü'nden bahsedeceğiz. Şu ana kadar Sahra Çölü'nün bir yüz yüz elli kilometre kadar sanırım içine girdik. Pusulamız bozuldu. Yönümüzü bulamıyoruz. İşte geceyi bekliyoruz, yıldızlara bakacağız. Çoban yıldızını kendimize rehber olarak alıp, e, onu takip edeceğiz. Kuzeye gideceğiz. Yemeğimiz bitti. Suyumuz yok. Hakikaten tükürüğümüz falan kurudu, yani tükürüğümüz yok. Bizi en çok sanırım tükürüğümüzün olmaması zorluyor. Bunun dışında Feyyaz yerden sümüklü böcek, salyangoz bulduğu her şeyi yemeye başladı. İleride insan cesetleri olduğuna dair bir şeyler söylemişlerdi biz çöle girerken. Onları arayıp bulacağız. Sanırım onları yemek durumunda kalacağız. Neyse arkadaşlar, ben konuya dönmek istiyorum. Ee, size bugün kampçılığı anlatacağız. Bugünkü kampçılık konumuzun ana konusu sopa. Sopamıza herhangi bir isim verebiliyoruz. Bizimkinin adı örneğin Asuman. İşte Asuman ismi verirken bile şöyle düşünmek gerekiyor. Şimdi mesela e, Hayriye demiştik önce ama olmuyor mesela. Çadır içindeki birinden sopayı istemek. Hayriye'yi ver. Daha kolay olsun diye Asuman'ı ver yaptık. Hayriye'yi zorluyor biraz dili o heyecan anında. Asuman nasıl kullanılır? Tabii siz Haydar vereceksiniz, başka bir şey vereceksiniz. Biz Asuman'dan bahsedeceğiz. Asuman gelen kişiye karşı önce gösterilip psikolojik üstünlük sağlandıktan sonra şu şekilde bir çevirmenin ardından kafasına dangadak vurdurmayla hübülürüt adamı düşürme yöntemini en basit yoldan yapar. Bunun dışında Asuman'ın insanlara karşı olduğu kadar kendilerine vurmayıp sadece korkutmak amaçlı hayvanlara karşı da kullandığımız doğrudur. Sabah gelen kangal köpeği Asuman'dan korkarak yanımızdan uzaklaşmasaydı büyük ihtimalle biz çadırın içinde kötü şeyler yaşıyor olacaktık. Bir köpek ve korkan iki adam zor. Arkadaşlar bugünkü kamp maceramızın da en azından video bölümünün sonuna geliyoruz. Videoyu kapattıktan sonra arkada bekleyen iki tane huri var. Onlarla sevişeceğiz. Sonra ne yaparız Feyyaz?
Bilmiyorum.
En azından sevişeceğiz. Sizleri seviyorum.